Herkese selamlar arkadaşlar, ben Tayfun ve bugün sizlerle birlikte sevgili dostlar Outlast Trials için yayınlanan yeni bir video ile karşınızdayız. Evet, psikolojik korku diye bir video yayınlanmış arkadaşlar. Behind the scenes görüntüleri. Bakalım başımıza ne gelecek. Bu arada bomba bir like bekliyorum bu video arkadaşlar. Trials'ı bekleyenlerden like bekliyorum, o kadar. Trials'ı hayvan gibi bekleyenler, affedersiniz ama deli gibi bekleyenler, artık çıkış tarihi açıklanmıyor. Açıklanmadı, ne zaman çıkacak bilmiyorum. Bununla ilgili bir video yapacağım tekrardan arkadaşlar. Başından sonuna kadar izliyoruz. Bu arada altmış bin aboneye çok az kaldı. Artık altmış bin abone olalım. Desteklerinizi bekliyorum. Ne kadar çok paylaşırsanız videolarımı arkadaşlar, o kadar fazla insanlar da gelmiş olur arkadaşlar. O zaman üç iki bir başladım abi. Evet. Bu arada Türkçe'ye çevirdim, yani otomatik kendi çevirecek arkadaşlar. Haberiniz olsun. Outlast Trials. Hadi bakalım. Psikolojik korku. Bakalım ne olacak. Evet, yapımcının bulunduğu yer. Oo, bu kim? Bu kim bu arada ya?
I'm Bernard Perron. I'm a full professor of film and game studies at Université de Montréal.
Film oyun çalışmanlı. Oo, oha, profesör var lan.
Horror as an emotion is very unpleasant. You know, that's just think about any terrorist attack. It's, it's horrifying. You cannot do anything.
Nasıl la?
You're stuck with that. You're, you're frozen in place, and it, it's not a great emotion.
<laughs> Oğlum adamlar profesör çağırmış.
And we don't want to leave that. I don't want to be horrified. I want to be scared. The good thing with fear is like it's, it's uh, focused on the future. There's a danger. There's a threat on you.
Evet.
You know, there's something, you're afraid of something. You're afraid of doing something. Terror is about the unseen, the underdeterminate, uh, something that is suspected but you don't see. You know it's around and it's not there.
Yeni bir şeyler gösterecekler tahmin ediyorum arkadaşlar bu arada.
Fear is a very uh, natural process that allows us to uh, detect threats and hopefully properly react to threats.
Psikiyatrist mi? <laughs> Oğlum adamlar psikiyatrist ve şey çağırmış.
So we have a, this brain structure called the amygdala, which is located in the limbic system, which is sort of the emotional brain.
Profesör çağırmış oyuna. Aa, oyun görüntüleri. Oo, yalnız grafikler çok iyi görünüyor, bir dakika. Bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Grafikler çok iyi görünmüyor mu?
Amygdala, which is located in the limbic system,
Yorumlarda bekliyorum yorumlarınızı. Baksanıza bak, şu an şey var yine. Side assignment'lar var arkadaşlar. Yan görevler yine var oyunda. Şurada bak bir H U D ekranı var. Şurada görüyor musunuz? Bir böyle bir sanki bir yere gidecekmişsin de hani orayı gösteriyormuş gibi. Sağda da bir e, a, galiba topladığımız eşyalar mı var ne? Burada zaten sağlığımız var, işte staminamız var. Yine stamina şurada arkadaşlar. Bu arada biraz oynatıyorum görüntüyü.
which is
Elimizde C dört var bu arada. Şu alt yazıyı kapatayım. Bakın elimizde C dört var arkadaşlar. Oha. Demek ki bombalı bombalı işlere girişeceğiz. Tamam, devam edelim.
sort of the emotional brain, sort of the more primitive part of our brain.
And the amygdala constantly monitors uh, input from our senses, from our thoughts, from our memories, and whenever it detects a threat, it fires up the brain and the body in what we call a fight or flight response, where basically you either fight the threat or run away.
Hmm, filmler falan var lan. Oo. Oradaki abi tehlikeli.
It talks to the control center of our brain called the hypothalamus.
<laughs> Bayağı abi adam adam abi bayağı şeyden bahsediyor.
Uh, the hypothalamus then sends a signal down the body to our adrenal glands, adrenaline, epinephrine, and that uh, will bring about a whole different changes in the body, things like increased heart rate, increased respiratory rate, sweating, you know, anything that would be of use if you need to fight a threat.
Hastalıklardan falan bahsediyor ya. Yani Trials bir değişik, bir korkutucu olabilir arkadaşlar. Çok fena bir şey bekliyor bizi bence. Baksana artan kalp atışı, artan solunum hızı falan diyor. Ne diyorsun oğlum? Oğlum oyun oynuyoruz lan. <laughs> Oyun oynayacağız abi.
With video games, um, the simulation bring me to getting.
Çok enteresan. Ha bak içeri giriyor, simülasyon bu bir acele.
Uh, it's, it's a rush. There's something that, you know, that's very intense. And then since we are in the bounded experience of fear that we know that we are not in danger, I can live this negative emotion as a positive emotion.
Yani evet haklı.
It's fun to be scared.
Bak solda oyun görüntüleri var. Bakın burada gösteriyorlar. Yalnız birisi o <laughs> O B S'ten oyunu kaydetmiş birisi. Bak şurada arkadaşlar. Aa, bir dakika bir dakika, burada çok detaylı bir şey buldum. Burada çok detaylı bir şey buldum. Bakın arkadaşlar, burada adam yayın açmış ya da kayıt almış. Webcam görüntüsü var. Beraber oynuyorlar. Adamlar beraber oynuyor arkadaşlar.
I
Ofiste adamlar oyunu beraber oynuyor. Oy, bunu kayıt alıyor. Acaba bir sonraki zamanlarda hani bir sonraki ee, kısımlarda şey mi olacak? Böyle video mu yayınlayacaklar işte co-op oynanış görüntüleri vesaire. Çünkü boşuna kayıt almazlar arkadaşlar.
I think people love to play uh, horror games because the fear is uh, creating a really primitive emotion.
Aha, Philip Morin abim geldi. Outlast'in yaratıcısı arkadaşlar.
I think uh, people, whether it's horror games or horror movies, they like primitive
O! Burada da bir görüntü var. Arkadaşlar durduruyorum, kusura bakmayın. Bu arada webcam aynı webcam'imiz. Şu an aynı şekilde aynı eksende bakıyoruz. Ee, bu arada bakın. Burada da bir e, oyunun görselliğini görebilirsiniz.
emotion.
Şurada bir şişe var. Pick up var. Use var bakın arkadaşlar. Önemli detay. Buradan alıp buradan kullanabiliyormuşsun. Hmm, enteresan. X P var. Enemy Spotted diye bir X P var arkadaşlar. Bakın bunu ilk defa görüyoruz şu an biz. Bunları ilk defa görüyoruz.
And I think uh, people, whether it's horror games or horror movies,
Böyle al alma animasyonu güzel. Şöyle koşma falan bir tearing oluyor.
they like being scared because it makes them feel alive.
Okey.
I think video games have the potential to be much scarier than movies uh, and books.
Ofiste oynuyorlar abi oyunu ya. Aha. Aa bir dakika, bu ne?
Video games have
Bu bizim özelliğimiz mi? Bak Murkoff Property diyor arkadaşlar. Oy, Murkoff falan filan çok güzel olacak. Bakın şöyle gizleniyor.
potential to be much scarier than movies uh, and books.
Böyle bir şey var. Hücre gibi bir şey var abi.
With immersion, you can trigger uh, the fear response system.
Enteresanmış ya.
So if you trick your brain into believing that there's, there's some sort of threat, uh, you will have the physiological fear response while you play a video game.
Acaba bir başka bir şey mi hücre o bilmiyorum.
And this can be enhanced by uh, you know, good storytelling, atmosphere, gameplay, interaction, sound.
Vallahi videodan bayağı bir şey çıktı arkadaşlar.
Music, graphics. You know, being afraid of things is one thing, but having pleasure from it is another thing.
Valla korkmaktan zevk alıyorum abi.
So if, if you have a sense of mastery or control over the fear, that can bring a, you know, a sense of, of well-being, pleasure that could be quite fun.
Bizi korkutmanız lazım. Öyle psikiyatrist getirmişsin falan filan, doktor getirmişsin, korkutun abi. Evet abi. Bazı görüntüler de yeni var. Yeni görüntüler var bu arada.
You know, with Outlast, for me, for me, I, I'm, I'm teaching that and I'm studying that. They can go as far as they want because I know this is, you know, they want us to be horrified, they want us to be scared, they want us to be terrified.
<laughs> E tabi yani.
And then you have all that in, in, in Outlast.
Aynen öyle.
You know, you're gonna have the horror of the torture, you're gonna have the fear of knowing that, you know, the, the patient's gonna get on you, and you get the terror of not knowing what's in front of you, what you're gonna get in front of you.
İşkencenin dehşetini yaşayacaksınız diyor. Oy fena. Fena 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 arkadaşlar. Ee, Outlast Trials bomba gibi geliyor. O video içinde bu arada bayağı oyun görüntüleri gördük. Bazı animasyonları gördük. Böyle eşya alım animasyonu falan gördük. Oradaki çıkan H U D ekranını gördük. Arayüzü gördük vesaire. Vallahi arkadaşlar yani adamlar yani psikiyatrist getirmiş, doktor getirmiş. Artık yani herhalde korkutmanın bir tekniklerini falan arıyorlar muhtemelen. Hani başka bir şey geliyor herhalde. Çok acayip bir şey geliyor herhalde. Bilmiyorum. Sizler de lütfen yorumlarda yazın arkadaşlar. Sizi bu video tatmin etti mi? Oyun içi olmasa bile çok fazla ama yine de güzel şeyler çıkaracağını düşünüyorum. Adamlar işine bayağı bir saygılı korku konusunda. Onu söyleyelim. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz like'larınızı, yorumlarınızı ve aboneliklerinizi bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.